Teşekkürler. Karşılaşma sonrası Dušan Tadić'le beraberiz. Saruhan Karaman bizlere tercümede eşlik edecek. Öncelikle galibiyeti soracağım ve otobüsteki sohbetimizi sormak istiyorum. Neler anlatır bize, neler açıklar?
First of all, congratulations for the victory. What would you like to say about the victory? And the second question is that, do you want to say something about our conversation in the bus? What would you like to say?
Yes, uh, thank you very much. Yeah, it was difficult game. I think um, Sivas uh, did a good first half. We have difficulties. They have a lot of uh, rotation in uh, midfielder, and uh, they make us make us some problem. And uh, yeah, then after that, when we score goals, was more easy. But still, in uh, total, I think was very difficult game because uh, now every game is uh, is like a final for us. We spoke before game uh, about that. We need to give everything. We need to give our hearts, our soul, our everything what we have, uh, because uh, it's very important games for us, and uh, we will go for everything, you know. Uh, seven games. And uh, about our conversation, yes, you told me before game um, that uh, I'm gonna make two assists, but uh, I make two goals. Yes, yes, but okay, it was two.
En olsaydın abi.
Yes, you say I didn't to make one goal, but he make one assist. It's uh, it's good, you know. You you did good. <laughs> Normally.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten zor bir maçtı. Sivas özellikle ilk yarı çok iyi iş çıkardı bana göre. İyi oynadı ve bize problemler yarattılar, zorluklar yarattılar. Orta sahada yapmış oldukları rotasyonlarla beraber bizlere sorun çıkardılar. Sonrasında tabii ki atmış olduğumuz gollerle beraber daha da kolaylaştırmış olduk maçı. Ama genel itibariyle söz edecek olursak tabii ki de zor bir maçtı. Tabii ki bizim için her maç final. Bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Zaten maçtan önce de konuşmamız bu şekildeydi. Bizim için her maç final. Bizler kalbimizi, ruhumuzu, her şeyimizi ortaya koyacağız. Her şeyimizle devam edeceğiz bu kalan yedi maçta. Çünkü bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz bu kalan yedi maçın. Söylemiş olduğum gibi her şeyimizle devam edeceğiz oynayacağımız bu yedi maçta. Sohbetimizle alakalı şunu söyleyeyim. Bana iki asist yapacağımı söylemiştin maçtan önce ama iki gol atmış oldum. Ama netice olarak rakamı tutturdun, iki. Edin içinde ee, asist, Edin içine gol demiştin, gol atacağını söylemiştin ama Edin asist yaptı. Sen de iyi bir iş çıkardın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Thank you so much.
Čestitam. Hvala. Brate. Teşekkürler Saruhan. Evet, karşılaşma sonrası Dušan Tadić bizlerle beraberdi. Sözü tekrar merkez stüdyoya bırakıyoruz.